Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Paraf Yayınları'nın 25'li AYT denemesindeki 23. denemeyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi son iki deneme kaldı arkadaşlar. Yani bu macerada güzel bir şekilde aksamadan soruları çözdük çok şükür. Birinci soruyla hemen başlayalım. Şimdi alyuvar hücrelerinde bulunan ve akciğerlerden diğer dokulara oksijen taşıyan protein aşağıdakilerden hangisidir? Ya şunu söylemeye çalışıyor. Alyuvarların içerisindeki hangi yapı ya da hangi pigment benzeri yapı oksijeni yakalar demeye çalışıyor arkadaşlar. Bildiğimiz gibi bu kan hücresindeki ismi hemoglobin olarak karşımıza çıkıp miyoglobin de var bakın şıklarda. Arkadaşlar bu kaslardaki tutan yapıdır. Kaslarda miyoglobin, kan içerisindeki al yuvarlarda tutansa miyoglobin olarak karşımıza çıkıp sorumuzun doğru cevabı bakın <laughs> hemoglobin olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bakın ikinci soruda da bir sindirim sistemi ile ilgili hormonal bilgi sorusu var karşımızda. Gastrin hormonuyla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. İnce bağırsaktan salgılanır. Arkadaşlar gastrin ince bağırsaktan değil tabi bildiğiniz gibi mideden salgılanır. O yüzden bir numara hatalı. Midedeki bazı hücreleri hidrojen ve klor iyonlarını salgılamak üzere uyarır. Evet, midedeki uyarılan bu hücreler bildiğiniz gibi parietal hücrelerdir arkadaşlar. Parietal hücrelerden hidrojen ve klor aktivatörleri uyarılır ve bildiğiniz gibi şef hücrelerinden de pepsinojenin aktif pepsine dönüşümü gerçekleştirilir. Mide kaslarının aktivitesini arttırır. Gastrin bildiğiniz gibi mide faaliyetini parasempatik şekilde sindirimde arttıran bir olaydır. Hedef organına kan yoluyla taşınır. Zaten hormonların en karakteristik özellikleri sindirim kanallarında bulunmayıp kan yoluyla taşınmalarıdır. Sorumuzun doğru cevabı 2, 3, 4 olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü soruya baktığımızda <clears throat> güzel bir endokrinal sistem sorusu. Bakın bu rahatsızlığın görüldüğü kişide durumlardan hangilerinin gözlenmesi beklenir? Rahatsızlığımız neymiş? Böbrek üstü bezlerinin çalışmasını etkileyen bir rahatsızlık bu bezlerin yeteri kadar kortizol hormonu salgılamasını engeller. Kortizol nereden salgılanıyor? Böbrek üstü bezinin kabuk kısmından salgılanıyor. Şimdi öyle bir hastalık varmış ki arkadaşlar böbrek üstü bezlerindeki bu kortizol salgılanmasını uyaracak olan reseptörlere savaş açıyor. Yani hafif bir otoimmünsel durum da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu rahatsızlığın görüldüğü kişide ACTH salgısının artması. Evet arkadaşlar, ACTH salgısı artar ve böbrek üstü bezi daha fazla uyarılır ki kortizol salgılattıracağını zanneder. Bu birazdan vereceğim örnek gibidir arkadaşlar. Guatra benzeyecek. O yüzden bir doğru.
Böbrek üstü bezinin küçülmesi. Şimdi arkadaşlar orada hormon salgılanmıyor diye anatomik ya da fizyolojik olarak böbrek üstü bezinin küçüleceği anlamına gelmez bu. CRH'ı söylemiş arkadaşlar. CRH hipotalamus tarafından üretilen ve RH benzeri yani uyarıcı faktör benzeri bir yapıdır. Bir uyarıcı faktör çeşididir. Salgısının azalması diyor. Arkadaşlar CRH salgısı artacak ki ACTH salgısı yani böbrek üstü bezlerinin uyarılmasından sorumlu hipofizden sorumlu hormon olan ACTH salgısı da artsın. O yüzden azalması değil artması lazım. Sorumuzun doğru cevabı yalnız birdir. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar zehirli guatıra benzettim ben bunu. Zehirli guatrda neydi arkadaşlar? Tiroid bezlerinden tiroksin salgılanmasının gerçekleşmesi gereken reseptörlere otoimmünsel şekilde bir savaş açılıyor. Bu yüzden arkadaşlar hipofizdeki TSH artmasına rağmen, kandaki TSH oranı yükselmesine rağmen tiroksin ne yapılamıyordu? Salgılanamıyordu. Ya da tam tersi de olabilir arkadaşlar. Zehirli guatrda mesela bu defa TSH, hipofizdeki TSH düşürülüyor. Ama bu defa tiroksin fazla salgılanıyor. TSH inhibe edilmesine rağmen tiroksin salgısı artıyor. Yani böyle durumlar görülebilir. Yani basit guatr gibi ya da zehirli guatr gibi durumlarda TSH ve tiroksin ilişkisi yerle bir olabilir arkadaşlar. Dikkat. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar ve sindirim kanalında sindirime uğramış besinlerin emilimi. Yine bir sindirim sorusu. Bakın olaylarından hangileriyle gerçekleşir diyor. Bakın sorumuzun kökeni sindirime uğramış. Artık iş bitmiş. Mesela proteinlerse amino asitlerine kadar ayrılmış. Yağlarsa yağ asitlerine kadar ayrılmış. Mesela karbonhidratsa glikozuna kadar ayrılmış. Bunlar <clears throat> bulundukları ortamdaki çokluktan azlığa doğru bildiğiniz gibi difüzyonla ne yapılabilir arkadaşlar? Taşınabilir. Ozmoz sıvıların arkadaşlar, yani sıvıların geçişi olduğu için ozmoz görülmez. Aktif taşımada azdan çoğa doğru olduğu durumlarda kullanılır. Fagositoz büyük besinlerin arkadaşlar hücre içerisine alınması gerektiğindeki katı besinlerin kullanıldığı bir yoldur. Ama sindirime uğramış diyor. Demek ki monomerlerine kadar parçalanmıştır. O yüzden fagositoz görülmez. Sorumuzun doğru cevabı bakın A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Beşinci soruda güzel bir boşaltımla ilgili grafiksel bir soru sorulmuş arkadaşlar. Kim burada? Kreatini sormuş bakın. Bowman kapsülünden nefron kanallarına geçen sıvı nefron kanallarından ilerlerken geri emilimi olmayan kreatin maddesinin miktarındaki değişimini gösteren grafik. Şimdi ben bu grafiği yapabilmem için kreatinin %100'ünün arkadaşlar böbreklerden dışarıya, idrarla dışarıya atıldığını bilmem gerekiyor. Ben bunu bilgiyi bilmezsem bak A şıkkı, bak görüyor musun gitti. İdrar toplama kanallarında şu kadarı dışarıya atılmış derim, o da gitti. Bak görüyor musunuz? Tak tak. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı. Ben bu bilgiyi bilmeden bu soruyu çözemem. Kreatinin %100'ü böbreklerden dışarıya atılacak arkadaşlar. Kreatin salgılanan bir maddedir ve geri emilimin tam tersidir arkadaşlar. Lütfen dikkat. O yüzden sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Bu bilgiyi bilmem lazım.
Evet, 6. soruyla devam ederken arkadaşlar bitkilerde azot ve fosfor alımını arttıran mutualist birlikteliklerle ilgili eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Bir ekoloji sorusu. Gördüğünüz gibi şimdi. Azot arttırımını arttıracak, fosfor alınımı da arttıracak. Şimdi bitkilerde bildiğiniz gibi arkadaşlar kök nodüllerinde birlikte bulunan rizobiyum gibi, bakın siyanobakteriler gibi ya da azotobakter gibi bakteriler atmosferdeki serbest azotu bitki köklerine nodül şeklinde bağlıyordu. Yani azot alımını arttırma burada nodüldür arkadaşlar. Peki fosfor. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar fosfor bir mineral olup mantarlarla birlikte hif yapısı bitkilerdeki kök yüzey alanını genişleterek bu minerallerin daha kolay alınmasını sağlar. Orada da devreye kim girecek? Mikorizal birliktelik girecek arkadaşlar ki bildiğiniz gibi bitkilerle mantarlar arasında gerçekleşen mutualist birlikteliğe biz mikoriza diyoruz. Ama mantarlarla <clears throat> algler arasında gerçekleşen mutualist birlikteliğe ise liken diyoruz arkadaşlar. Burada fosfor alımı için ve mikorizal birlikteliğe ihtiyaç vardır ve sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Yedinci soruya geldiğimizde yine bir güzel hücresel solunum sorusuyla karşı karşıyayız. Arkadaşlar bakın şimdi. Maya mantarı ile ilgili araştırma yapan bir öğrenci aşağıdaki deney düzenini hazırlamış olup deneyle ilgili olarak hangileri yapılabilir? Bak, glikoz ve maya mantarı karışımı var. Bir de kireç suyu var. Şimdi maya mantarı bildiğiniz gibi nedir arkadaşlar? Fakültatif bir canlıdır. Yani iyi olduğu bir ortamda oksijenli solunum yapar. Ama oksijenin olmadığı ortamda da fakültatif davranıp geçici süreliğine arkadaşlar fermantasyon, etil alkol fermantasyonu yapar. Şimdi deneyle ilgili olarak hangileri yapılabilir? Başlangıçta tüpler ve cam boru içerisinde, bakın parantez içi bilgileri her zaman çok önemli. Sadece azot gazı bulunmaktadır ki azot nedir arkadaşlar? Oksijen süpürücüsüdür. Bir ortamda azot gazı bulunursa arkadaşlar oksijeni süpürür. Yani etkisinin açığa çıkmasını engeller. Şey gibi düşünün arkadaşlar. Atmosferimizde %78 azot var, %21'lik oksijen var. Neden bu kadar önemli bir gaz olan solunumumuz için oksijen %21'de azot %78? Çünkü eğer tam tersi olsa oksijen 78, azot 21 olsa sürekli yanma olayları gerçekleşir. Ve bu oksijeni ne yazık ki biz solunum kaynağı olarak kullanamazdık. Yanma olayları tetiklenirdi ve yaşadığınız yer kürede adım atacak yer bulamazdınız arkadaşlar. Çatır çutur yanardı her yer. O yüzden azot bir oksijen süpürücüsüdür. Maya mantarı oksijenli solunum yaptığında kireç suyu bulanır. Oksijenli solunum yaptığında arkadaşlar açığa ne çıkacak? Karbondioksit. Bir kere arkadaşlar maya mantarı oksijen solunum yapamaz. Neden? Çünkü tüplerde azot gazı olduğunu söylemiş. Ortamdaki oksijeni ne yapacak arkadaşlar? Kendine süpürecek. Oksijeni kendine süpüreceği için maya mantarlarının oksijen solunum yapmasına izin vermeyecek. O yüzden bir hatalı. Bakın çok mantıklı geliyor belki ama azot gazının burada oksijeni süpürdüğü için maya mantarlarına ulaşamayacağını bilmemiz gerekiyor. Kireç suyunun bulanması maya mantarının fermantasyon yaptığına kanıt olarak gösterebilir. Şimdi bakın fermantasyon yaptığında etil alkol sonucu açığa karbondioksit çıkacak. Bu karbondioksit kireç suyunu ne yapacak?
Bulandıracak. Azot gazı karbondioksitle bir ilişkisi yok arkadaşlar. Bu canlı fermantasyon yapar. Fermantasyon yaptıktan sonra da bu karbondioksit diğer tüpe geçer. Sıcaklıktaki değişim kireç suyunun bulanma hızını etkilemez. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ortamdaki belli bir sıcaklık canlının solunum katsayısını yani solunum hızını ne yapabilir? Arttırabilir. Bu da birim zamanda kullandığı oksijenle kullandığı karbondioksit falan dengeler değişebilir. Tamam, burada oksijen kullanmayacak ama birim zamanda açığa çıkartacağı karbondioksit miktarı solunum hızı arttığı için artış gösterecektir. Bu yüzden de kireç suyunun bulanma hızını birim zamanda değiştirecektir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat. Evet, 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir DNA replikasyonu sorusu. Hangileri söylenemez demiş bu replikasyon sorusunda. DNA polimeraz helikaz enziminden sonra işlev yapar. Bildiğiniz gibi helikazla DNA uçlarını açacağım. Polimerazla nükleotit ekleyeceğim ve ligazla kapatacağım. O yüzden polimeraz gerçekten de helikaz enziminden sonra işlev yapıyor ki doğru. Helikaz yeni sentezlenen zincirleri bir araya getirerek sarmal yapmasını sağlar. Arkadaşlar bu kimin özelliğidir? Ligazla kapatılacak olan ve topoizomeraz denilen bir enzim var. Belki biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu ligazla topoizomerazın özelliğidir. O yüzden iki hatalıdır. DNA ligaz kesintili zincir sentezlenirken işlev yapar ancak kesintisiz zincir sentezinde işlev yapmaz. Arkadaşlar bu ligaz için değil, DNA polimerazla ilgili bir bilgidir. Bildiğiniz gibi polimeraz 3 üssü ucundan 5 üssü ucuna doğru nükleotit eklediği için şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakın hazır yeri gelmişken şöyle bir örnek vereyim ben size. Şimdi şu benim DNA'm olsun arkadaşlar yatay eksende. Şurası 5 üssü ucu olsun. Şurası 3 üssü ucu olsun. Karşısı bildiğiniz gibi 3'e 5. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar bu DNA ne olacak? Zincir açılacak. Zincir açılmasıyla şurası bakın. Şurası 3 üssü ucundan 5 üssü ucu olacak. Şurası da yeni sentezlenen iplik. Şurası 5 üssü ucundan 3 üssü ucuna doğru olacak. Şimdi şunu alıyorum arkadaşlar. Şunu örnek olarak almak istiyorum. Bak 5'ten 3'e, karşısı 3'ten 5'e. Şimdi DNA polimeraz şuradan itibaren ne yapacak arkadaşlar? Nükleotit eklemesini gerçekleştirecek. Yani 3 üssü ucundan doğru nükleotit ekleyeceği için arkadaşlar karşı zincirinden eşleyeceği için protein sentezi 5 üssü ucundan 3 üssü ucuna doğru ama DNA polimeraz 3'ten 5'e doğru nükleotit ekleyecektir. Aynı şekilde burada da böyle arkadaşlar. Ama DNA polimeraz aynı anda karşı zincirlerine bir anda nükleotit ekleyemediği için bir tanesine kesintili bir tanesine kesintisiz zincir diyoruz. Kesintili zincirlerin oluşturulduğu boşluklardaki yapılara ise Okazaki fragmentleri ya da Okazaki parçaları diyoruz arkadaşlar. Yani bununla ilgili de ek bir bilgi vermek istedim. 3 hatalı olup sorumuzun doğru cevabı bakın E şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. DNA polimeraz 3 üssü 5 üssü yönünden gördüğünüz gibi nükleotit ekliyor. Ama arkadaşlar uzama yönü 5'ten 3'e doğru olduğunu da hatırlamanız gerekiyor. 9. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 9. soruda bir DNA ile ilgili yapılan bir Deneyin olası görsel bilgisi verilmiş. Kendini eşlemesiyle ilgili 3 model olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bir tanesi tam korunumlu olduğunu, bir tanesi parçalı korunumlu, bir tanesinin ise yarı korunumlu olduğunu göstermiş görsellerde. Bu üç bilgiye baktığımızda, görsellere baktığınızda hangileri bu modellere uygun olduğunu söylemiş. Hangisi yarı korunumluya, hangisi tama, hangisi parçalıya. Şimdi ilk görüntüye baktığımızda arkadaşlar tam korunumlu olduğunu görüyorum. Neden? Bakın şu nükleotitlerin aynısı buraya, bu da buraya aynı şekilde eklenmiş arkadaşlar. Burası tam korunumlu olduğunu söylüyorum. Bakın arkadaşlar ikinci görüntüde DNA'nın bakın yarı korunumlu olduğunu gösteriyorum. Niye? Bir örnek bu şekilde, bir örnek başka bir şekilde, bir örnek başka bir şekilde, bir örnek başka bir şekilde. Yani kırmızı mavi karışım var. Bu da bir zincirin atasal zincir, bir zincirin ise yeni zincir olduğunu gösteren, yarı korunumlu olduğunu gösteren ikinci görüntü. Üçte de arkadaşlar bakın parçalı. Yani sorunun cevabı aslında içinde kopya oluşturuyor. Parçalı, kırmızı mavili, kırmızı mavili parçalı bir eşleme olduğunu gösteriyor. O yüzden bakın sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. 2 yarı korunumlu, 1 tam korunumlu, 3 de parçalı. 10. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. İstenilen özelliklerin yavru bireylere görülebilmesi için genotipleri farklı iki bireyin çaprazlanmasını ifade eder. Biyoteknoloji ve gen mühendisliği sorusu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi istenilen özellikler yavru bireylere görülebilmesi için bu yapılan çaprazlamaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Melezleme çalışması diyoruz. Yani istenilen bir özellik varsa, güçlü bir özellik, aynı tür içerisinde ya da az önceki sorularda ile geri sorularda çözdüğümüz gibi farklı türler içerisinde de gerçekleşebilen bu yapıya biz melezleme diyoruz arkadaşlar. Sorunun cevabı zaten içerisinde olduğu için fazla da uzatmak istemiyorum. 11. soruda bir bakın ekoloji sorusu sorulmuş yine arkadaşlar. İçine okuyacağız. Hangi simbiyotik ilişkinin içerisinde olduğunu biz bulacağız arkadaşlar. Bakın mercan alg birlikteliğinde mercanlar alglere barınak sağlarken algler fotosentezle ürettiği besinlerin bir kısmını mercanlarla paylaşır. Bakın arkadaşlar algler mercanları konak olarak yani savunma olarak kullanıyor. Kendisine yarar. Mercanlar da arkadaşlar alglerin açığa çıkarttığı besinleri kullanıyor. Artı artı yani burada bir mutualizm ilişkisi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Böcekler bir çiçekten diğerine polen taşıyıp bitkilerin tozlaşmasına aracılık ederken bitkinin ürettiği nektarla beslenir. Böcek burada hem besin kaynağı hem de bitkinin çoğalabilmesi için bitkiye yarar. Bu da karşılıklı yarar ilişkisidir. Bu da doğru. Mutualizm. Bazı bitkiler diğer bazı bitkileri konak olarak kullanırlar ve onlara zarar vermeden konum ve destek sağlamak için üzerinde büyür ve gelişir demiş. Bunu çok güzel bir şekilde arkadaşlar epifit bitki örneğiyle verebilirim. Epifit bitki nedir? Tropikal bitkilerde, özellikle tropikal ortamlarda gelişiminin belli bir dönemi için arkadaşlar onlara zarar vermeden gelişebilmesini olduğu bitkilere biz epifit bitki diyoruz. Bunlar da O sarınıcı olacak olan ve konağın üzerinde yaşayacak olan canlıya pozitif, konak canlıya ise nötr bir ilişki olan kommensalizm durumuna örnek olarak gösterilebilir. Bu bitki arkadaşlar tropikallerde çok meşhurdur. Tropikal bitkiler bu şekilde arkadaşlar büyüme ve gelişmelerini devam ettiriyorlar. Sorumuzun doğru cevabı bakın D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. 12. soruyla devam edersek bakalım sinir sistemi ile ilgili bir soru ama dikkat etmemiz gereken bir soru bakın arkadaşlar. Soğuğu algılayan bu reseptörlerle ilgili hangileri yapılabilir? Deride bulunan bir soğuk reseptörü aniden çok hızlı bir sıcaklık düşüşüne maruz kalırsa önce kuvvetle uyarılır ancak bu uyarı birkaç saniye içinde hızla azalır. Tamam. Daha sonra ortalama 30 dakika veya daha uzun bir süre içinde daha yavaş olmak üzere zayıflar. Diğer bir ifadeyle reseptör büyük oranda adapte olur fakat asla %100 adaptasyon meydana gelmez. Şimdi termal duyular sıcaklığın sabit durumuna karşı cevap oluşturamaz. Arkadaşlar oluşturuyor. Nasıl? Çünkü %100 adaptasyon meydana gelmiyor. %100 adaptasyon meydana gelseydi arkadaşlar buna karşı bir ne? Cevap oluşturmazdı. Ama bakın %100 adaptasyon meydana gelmez dediği için cevap da kısmi de olsa az da olsa bir cevap oluşturur arkadaşlar. Bir hatalı. Termal reseptörler sıcaklık değişkenlerini algılayarak merkezi sinir sistemini bilgilendirebilir. Burası neresidir arkadaşlar? Dokunma, ağrı, basınç dediğimiz beynimizdeki hatırlarsınız arkadaşlar parietal yani yan bölgemizdeki loblar rahatlıkla uyarılabilir. Beynimizde oksipital, arka, yan arkadaşlar parietal, şakak, temporal ve ön frontal olmak üzere 4 merkezi birim var. Gelir yan lob dediğimiz parietale bu ağrı reseptörlerini ya da soğuk sıcak reseptörlerini buraya gönderir. Deri sıcaklığı aktif olarak düşürüldüğünde kişi soğuğu aynı soğuk seviyesinden stabil olarak kaldığı durumda daha fazla hisseder. Tabii şöyle bir durum var arkadaşlar. Belli bir süre sonra bu tepki gittikçe de artacaktır. Tepki arttıktan sonra artık belli bir süre sonra arkadaşlar sanki hep aynı sıcaklık ortamda varmış gibi bir süre sonra daha çok tepki yerine daha az tepki verecektir. Ama yine bakın %100 adaptasyon meydana gelmez cümlesine çok dikkat edeceğim. 3 de o yüzden doğrudur arkadaşlar. Yani sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 olarak karşımıza çıkıyor. 13. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi 13. soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisinde bu fosforilasyon şekilleriyle gerçekleştiği metabolik olay yanlış eşleştirilmiştir diyor. Bakın ne var? Hücrede ATP sentezi substrat düzeyinde, oksidatif düzeyde ve fotofosforilasyon olmak üzere 3 şekildeymiş. Yanlışı bulacağım. Glikoliz substrat düzeyinde doğru. Krebs döngüsünde bildiğiniz gibi arkadaşlar 5 karbondan 4 karbona geçerken 2 tane ATP SDF düzeyinde üretilirdi ki Krebs döngüsü de doğru. 2 Krebs demiş arkadaşlar. Krebs döngüsünde oksidatif fosforilasyon değil SDF düzeyinde ATP üretilir. O yüzden C şıkkı hatalıdır.
2'de kemosentez oksidatif fosforilasyon diyor. Arkadaşlar zaten kemofosforilasyon diye bir şey yoktur bakın. Fotofosforilasyon vardır, oksidatif fosforilasyon vardır, substrat düzeyinde fosforilasyon vardır. Kemofosforilasyon diye bir şey yoktur çünkü kemosentez zaten oksijenli solunumun içerisinde de üretilebilen bir ATP üretim şeklidir. Zaten aynı durumdur. Kemofosforilasyon diye bir şey yoktur. Oksidatif fosforilasyon doğrudur. Fotosentez 3 demiş. Fotofosforilasyon da doğru olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, 23. denemeyle de bu şekilde son buldu. Bir dahaki denememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Biyolojiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.